Evet arkadaşlar, iyi günler. Hızlıca bir kupon daha, e, kupon diyorum pardon. Bir video daha yapalım, yapayım dedim. Çünkü dün gelen bir kuponumuz vardı. Hatta e, maç iptal olmuştu bu korona yüzünden. O maçın e, şöyle göstereyim bu kuponu, size göstermiştim bu kuponu videoda. E, bu Grasshopper maçı iptal olmuştu korona yüzünden. Tabi burada dedim ben size dünkü videoda da e, onu iptal ediyorlar. Türkiye'de belki yirmi dört saat içinde olursa falan diye on iki saat içinde veyahut da neyse e, bekliyorlar ama burada beklemiyorlar. E, bu kupon bana o maçta olacaktı yani. Boşuna e, para kaybetmiş olduk. Burada ben bu kupondan beş pound altmış üç pound alıyordum. Şimdi az önce e, çektim parayı, e, kırk bir pound falan verdi. Yine fena değil. kırk bir yani kırk, elli, altmış, yirmi beş pound kaybetmişiz yani. Tek bu maç Grasshopper maçı yüzünden. E, parayı çektim kırk bir pound, gittim e, beş, e, beş poundluk, e, pardon altı poundluk e, daha yeni bir kupon yaptım. Yani otuz beş otuz beş pound cebimizde yani şu anda. Onu da başka günler kullanırız. E, iddia kuponlarında. E, şöyle yapalım. E, şu burada video pardon şu şurada pardon yine. Evet, yeni yaptığım kuponları da hazır hazır şey videoyu açmışken paylaşayım dedim arkadaşlar. Bu da yeni yaptığım kupon. Bu gördüğünüz bir pound otuz altı pence kupon. Burada Roma arkadaşlar alır dedim. bir kırk. Lazio Sassuolo arkadaşlar karşılıklı gol var ve beraberlik olmayacak dedik. Ee, yani karşılıklı gol ve beraberlik olmayacak. Kim yenerse yensin. Ee, Avusturya Viyana Hartberg e, aynı şekilde karşılıklı gol var. Kim yenerse yensin dedik arkadaşlar. Hartberg. Ee, aynı şekilde yine Göztepe Gençler Birliği karşılıklı gol var. Ee, kim yenerse yensin, bizi ilgilendirmiyor arkadaşlar ama beraberlik olmasın. Yani bu üç Lazio, Avusturya, Viyana, Göztepe maçında beraberlik olmasın. Yani bizim seçtiğimiz bu. Ee, aynı şekilde yine Aarau Winterthur maçı var. Burada da aynı yapmışız. Karşılıklı gol var ve kim yenerse yensin ama karşı, e, beraberlik olmasın bu maçta e, diye seçim yapmışız. Ve burada da Rosenborg e, Strømsgodset maçı var. Burada da karşılıklı gol yapmışız arkadaşlar. E, ve burada da bir otuz altıya altmış dokuz pound, yetmiş pound para veriyor arkadaşlar. E, şöyle gördüğünüz gibi.
Şu kupon böyleydi. Diğer iki kuponu da hemen e, paylaşayım. Burada da e, biraz şansımızı denedik burada. üç gol Liverpool maçında üç gol olacak ve Liverpool yenecek arkadaşlar bu kupon. Manchester City üç gol olacak e, maçta. E, Manchester City yenecek. E, Liverpool West Brom maçında üç gol olacak. West Brom yenecek. Roma maçında üç gol olacak. E, iki bir olur. Yani ne olursa olsun üç gol olsun ama Roma yensin. E, aynı şekilde Barcelona'da üç gol olsun. iki bir olsun, fark etmez ne olursa olsun. Yani tek başına Barcelona üç gol atacak değil yani arkadaşlar bu kupon. Ee, öbür takımlar için de geçerli. Arao üç gol olacak maçta ve Arao yenecek. üç pound attık arkadaşlar. iki yüz elli dokuz pound veriyor bu maç, bu kupon. Ee, bunu da şöyle paylaşmış olduk. Bir nevi aslında hepsi bunların iki buçuk olacak e, gözüyle bakıyorum ben arkadaşlar. Ama tabii bu kuponun buradaki bayi kuponları farklı. Ee, bu kupondan daha önce de belirtmiştim. Bu üç gol olacak ve yeni tak seçtiğin takım yenecek kuponundan almıştım ben e, yüklü miktarda para. E, bir diğer kuponumuz arkadaşlar. E, bu da iki gol atacak kupon arkadaşlar. iki gol atsın, isterse yenilsin, beni ilgilendirmiyor. E, Kopenhag iki gol atacak. Ried iki gol atacak. Alanyaspor iki gol atacak. Saint Gallen iki gol atacak. A E K iki gol atacak. Häcken iki gol atacak arkadaşlar. Bu iki pound atmışız. yetmiş pound veriyor. Ee, yani bu, bu takımlar iki gol atsın. İsterse yenilsin arkadaşlar. İsterse ne olursa olsun beni ilgilendirmiyor. Bu kupon en sevdiğim kuponlardan birisi. Aslında çok güzel. Mesela <clears throat> en sonki Manchester United maçı vardı. Orada çok güzel goller aldı. Mesela dün gösterdiğim kuponlarda, bayi kuponlarında arkadaşlar e, göstermiştim ben. Fulham, Fulham iki gol atacak. Dün mesela Fulham iki gol attı. iki gol atacak seçeneğini seçmiştim. Oldu. Devamı öbür maçlarda bekle, bekle, beklemede. E, kuponlar böyle arkadaşlar. üç kuponu paylaştım sizinle. E, iş, yani sizler de içlerinden hoşunuza gideni veya mantık yürütüp e, iki buçuk gol üstü olabilecek gibisinden hani şeylerden seçebilirsiniz. E, bol şanslar. Beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Elimizden geldiğince e, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Beraber kazanacağız. E, beraber kaybedeceğiz. Yani ben de kaybedeceğim eğer kaybedersek benim kuponlarımdan. Ben onun için her zamanki söylediğim şeyi söylüyorum. Ee, benim oynadığım kuponların aynısını isterseniz oynamayın. Oynarsanız da sonra yatarsa şey yapmayın arkadaşlar. Yani içlerinden seçin. Ee, bol şanslar. Ee, Belki yarın bir daha, yarın için video yapabilirim. Benim kafam eser yaparım arkadaşlar. E, isterse elimde elli tane kupon olsun hazır olarak. E, kafam esiyor, tekrar yine yapıyorum yani arkadaşlar. E, çünkü bizim başka şeyimiz yok. E, yani hob-, hobimiz yok. E, sigaramız yok, içkimiz yok arkadaşlar. E, yani yani bu tek hobim benim bu iddia arkadaşlar. Yani iddiadan başka bir şeyle uğraşmıyorum ben. E, normal çalışıyoruz, işimizi gücümüze bakıyoruz. E, iddiayla uğraşıyoruz. Başka bir şey yaptığımız yok. E, size hayırlı günler. E, fazla da basmayın arkadaşlar. Her zaman e, seviyeli yani, e, cebinizde yüz lira varsa yüz lirayı daha basacağım diye uğraşmayın arkadaşlar. yirmi lira basın, otuz lira basın, kırk lira basın, en fazla yani altmış lira basın. Cebinizde para kalsın. Parayı bitireceğim veyahut da gözünüzü e, aç gözlü olmasın arkadaşlar. Ben aç gözlülük yaptım daha önceden. E, yani aç gözlü oluyor insanın gözü, dayanamıyor ille daha fazla, daha fazla, daha fazla diyor. Yani onun için e, tabii sizlere şey yapmak benim şeyim değil, haddim değil de siz bilirsiniz. Ben sadece e, aşırıya kaçmadan e, mesela yirmi lira, yüz lira, yirmi lira, iki yüz lira para almaya çalışın arkadaşlar. E, aldığınız parayla e, cebinize geri e, harcadığınız parayı geri koyduktan sonra isterseniz ne yaparsanız yapın arkadaşlar. Amaç burada az parayla çok para kazanmak, az parayla çok para tutturmak. E, e, ye tutan parayla da istediğinizi yaparsınız. İsterseniz hepsini basarsınız. Yani sonuçta cebinizdeki para cebinizde kalması lazım arkadaşlar. Bol şanslar. E, İnşallah bugün güzel maçlar tutar. Kuponlarımızdan bir iki tanesi bile gelse yeter yani. Zararımız yok. Ee, iyi günler.